Suhandan, iyi misin sen?
Sorma Serhat abi. Ne olur sorma. Baba! Sen mi yaptın?
Ne diyorsun sen kızım, anlamıyorum.
Doğru söyle, sen mi yaptın?
Ya dün olanlardan sonra senin sinirin bozuldu tabii.
Bütün televizyonlarda söylüyor.
Kızım!
Herkes konuşuyor. Biliyorum sen öldürdün Tolga'nı.
Suhandan sakin ol.
Biliyorum sen öldürdün Tolga'nı. Söyleyeceğim polise.
Kız Suhandan dur!
Öldürdün.
Sakin ol bir dinle beni. Bak! Bak! Bu ne biliyor musun? O pislik, o insan müsveddesi sizi kameraya çekmiş.
Günaydın.
Günaydın Serhat.
Komutanım günaydın.
Ömer abi, hazır mı her şey?
Yönetim kurulundakilerin hepsinin imzası tamam. Abbas'a tebliğde bulunabiliriz.
Güzel. İhsan, sana emanet burası. Biz geliyoruz hemen. Gel abi.
Nasıl yaparsın bunu bana Tolga? Nasıl yaparsın?
İyi misiniz? Hanımefendi. Kalkın isterseniz yarın edin.
Dokunma bana! Dokunma!
Tamam.
Başımız sağ olsun Turgut amca. Ülkemize hayırlı olsun.
Dost sağ olsun.
Allah sağlık versin.
Turgut Bey, Abbas Demirkan geldi.
Abbas Demirkan mı?
Evet.
Hangi yüzle geliyor lan buraya? Hangi yüzle?
Rabbim sabrı cemilini ihsan eylesin. Başınız sağ olsun. Bir ana için en zor şey evladını kaybetmektir. Allah rahmet eylesin. Turgut kardeş, Allah size bin sabır versin. Daha gencecikti, hayatının baharındaydı.
Lan sen canına mı sordun lan? Bak sıkarım seni kafana ha!
Turgut kardeş, yapma, ben acı içindeyim. Ben sadece Tolgahan'a tokat attım. En nihayetinde hepimiz anayız, babayız, kızarız, sinirleniriz. Ama biz kimsenin evladının canına kıymayız. Yapma. Ben buraya Serhat için özür dilemeye geldim. Affet kardeşimi. Vurma. Öldürme onu.
Abdest al lan. Abdest al, öldüreceğim seni burada. Bir daha benim aileme yaklaşırsan, bir daha onlara dokunursan Allah'ıma kitabıma seni...
Zaten cezasını buldu. Emniyetten geldiler, taktılar kelepçeyi kollarına, götürdüler dört duvar arasına. Bırak orada kalsın, orada cezasını çeksin, orada kendi kendine ölsün. Sen elini kana bulama. Vurma onu. Kan parası. Bir milyon dolar.
Tabii bu yavrumuzun canını geri getirmeyecek ama münferiktir, iyidir. Affet bizi. Bu arada bu Serhat'ımın da ilk vukuatı değil. Amcası canım kardeşim Adil'i öldürdüğünü düşünüyoruz.
Adil Demirkan'ı o Serhat denen <laughs> mi vurdu?
Öyle şaibeli bir durum var. Ama ne olur sen onu vurma. Elini kana bulama. Allah rahmet eylesin. Rabbim sizlere Hazreti Eyüp sabrı versin. Hazreti Süleyman'ın iyiliğini sirayet ettirsin sizlere. Amin. Amin. Başınız sağ olsun. Adil'im, kardeşim, evladımızı Tolgahan'ı gönderiyoruz. Onu koru, kolla. Burada Rabbimin salih kolları size dualarını gönderiyorlar. Kabul eyleyin. Adil'im, Adil. Ah, ah. Tolgahan'ım sana emanet. Ah.
Bize söyleyelim mi?
Yok, ben acıkmadım daha ya.
Yaktım çıranızı.
İyi baba.
Soğandanı götürün.
Baba ne olur Tolga'na bir şey yapma. Baba ne olur bir şey yapma. Ben seni çok sevmiştim. Herkes Tolga'nın neler yaptığını biliyor. Bütün Nevşehir senin ne olduğunu öğrenecek. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ya çekme be. Çekme. Tamam ama çekme. Ya tamam.
Suhandan ne oldu kızım? Ne bu ses? Kızım ne oldu?
Bir şey yok anne.
Nasıl bir şey yok? Ağlıyorsun sen.
Yok, benim biraz sinirlerim bozuldu.
Sen benden ne saklıyorsun? Ha?
Yok, bir şey sakladım yok.
Ne var o bilgisayarda?
Anne bir şey yok. Anne izleme. Anne tamam ne olur bakma.
Ya çekme be. Çekme. Tamam ama çekme.
Anne tamam.
Ya tamam.
Ya tamam bakmayın. Anne hadi kapat. Anne ne olur bakmayın.
Evcan, ne oluyor orada kızım?
Yok bir şey baba.
Anne neden bilmesin?
Neden toplandınız odaya? Sühendan neden ağlıyor? Sesiniz salona kadar geliyor.
Yok bir şey babacığım. Gençler işte. Ben bir hava almaya çıkayım.
Dur, dur, dur telefonum çaldı. Dur. Sakın gaza basma ha. Bekle. Sakın gaza basma. Nevcihan, bu cihanın en büyük aşkı.
Abbas.
Ne oldu Nevcihan? Nevcihan ne oldu söylesene şunu.
Suhandan.
Ne olmuş şu anda benim küçük kızıma ne olmuş?
Bir video. Bir video varmış internette. Sühan'dan o ölen çocuk Tolgahan'ın. İkisinin bir videosu var.
Sen ne diyorsun Nevcihan?
Bunu üzerine bulduk müptezeli.
Ne o?
Ya çekme be. Çekme. Tamam ama çekme. Ya tamam.
Herkes izliyor Abbas. Herkes izliyor.
Nevcihan, Suhandan nerede? Neredesiniz şimdi?
Burada, babamın evinde.
Tamam, kımıldamayın bir yere, hemen geliyorum.
Niye aradın babamı? Niye aradın? Gelecek öldürecek beni. Latif gidelim mi? Ne olursun gidelim mi?
Babandan başkası kaldırtamazdı o videoyu. Ya ne yapsaydım? Herkes izlese miydi?
Torunum Sühendan.
Açın kapıyı. Açın. Suhandan neredesin? Nevcihan. Gel buraya.
Baba ya.
İn babacığım. İn yavrum.
Anne.
Baba. Baba bırak lan. Baba. Zaten kız kardeşine sahip çıkamadın, rezil olduk el aleme.
Abbas yapma dur. Harap ettin kızı Abbas.
Baba yapma baba. Bırak oğlum. Hadi git odana. Çıkmayacaksın. Yürü.
Baba yapma baba.
Çık. Çık.
Baba.
Yürü git. Bizi el aleme rezil ettin. İnsanlar bunu unutana kadar çıkmayacaksın odandan. İster bir gün, ister on gün, ister bir ay, ister on yıl.
Abbas! Bırak kızı artık, bırak.
Sen benim yüzümü yere eğdin. Ailemizin şerefini rezil ettin. Utanmadın mı kızım, utanmadın mı? Çık odana.
Baba tamam.
Amca! Amca ne yaptığını sanıyorsun sen?
Serhat, karışma yeğenim. Bu benim ailemin meselesi. Kimse karışmasın.
Yenge, çocukları al odaya git sen. Ne oluyor anlat amca bana.
Yeğenim anlatamam, anlatamam.
Oğlum, oğlum ne olur bir sakin ol, anlat bilelim oğlum.
Ana, şerefimiz yerle bir oldu. Rezil rüsva olduk el aleme.
Vay vay vay. Suhandan'a bak sen.
Amca ne oluyor anlatsana artık bana.
Serhat anlamıyor musun? Anlatamam. Dilim varmıyor anlatmaya.
Gel.
<laughs> Rezil oldum, yüzüm yerlere eğildi. Bakamaz oldum insanlara.
Sen gelme. Bu bizim aile meselemiz. Bizim mahremimiz. Sen bizim aileden değilsin.
Şimdi ben ne yapacağım? İnsan içine çıkamam ben artık, rezil oldum. Kızımın görüntüsü Nevşehir'de, Ürgüp'te, herkesin elinde.
Amca bak sakın. Sakın Suhandan'a zarar vermeye kalkma. Bu meselede mağdur olan bir kişi var, o da Suhandan zaten.
Yenlerin hasosu. Öyle hariçten gazel okumak kolay. Sen olsan ne yapardın?
O kızın saçının teline zarar verirsen sonuçlarına katlanırsın.
Suhandan! Çık dışarı! Suhandan aç kapıyı! Suhandan nasıl yaptın bunu, nasıl yaptın, nasıl yaparsın? Nevcihan! Nevcihan! Suhandan'ı ver bana! Ne olur ver bana! Dön, git anahtarları getir. Hadi anahtarları getir dedim. Ya ben, ben sizi böyle mi yetiştirdim? Ben size böyle mi ahlak verdim?
Anne ne olur verme beni ona.
Korkma kızım korkma. Kimse alamaz seni benden.
Buraya. Gel buraya gel dedim, yürü.
Anne bırak kızı, bırak.
Yürü dedim.
Babaanne yapma.
Bana babaanne deme. Bana babaanne deme. Sen beni, bizi rezil rüsva ettin. Gel buraya.
Babaanne ne olur yapma. Babaanne yapma.
Bırak.
Bırak kızı!
Karışma. Karışma. Sana uzak dur dedim, karışma.
Karışırım. Bu kızı bu hale düşürmenize izin vermeyeceğim.
Bu bizim meselemiz. Bu bizim namus meselemiz. Senin üstüne vazife değil.
Ne namusu? Hangi namus? Namus beyinde. Namus vicdanda. Bu kız hepinizden daha masum. Hepinizden daha namuslu.
Sen bana namus dersin mi?
Babaanne! Zümrüt'e de aynısını yaptınız. Sühandan'ı ezip geçmenize izin vermem.
Serhat, ailemizin adını düşün. Onurumuzu düşün Serhat.
Bu kız senin ailen değil mi? Senin onurun, gururun, torununu korumak değil mi? Dışarıda herkes her türlü ahlaksızlığı yapıyor. Buraya gelince, bir araya gelince herkes ahlak timsali kesiliyor. Abbas Demirkan dışarıda her şeyi yapıyor. O zaman onurdan, gururdan bahsetmiyorsun. Demirkan soyadından bahsetmiyorsun.
Gel canım. Ben Sühandan'ı yukarı çıkaracağım.
Bir daha Suhandan'ın namusuna dil uzatan, ona dokunan, onu üzen olursa karşısında beni bulurum. Haberiniz olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.